Arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bedwars'ta F5 modunda, yani bu modun, bu şeyin ismi ne oluyordu? Söylesene.
Arkadan bakış.
Perspektif şey. İşte F5 modunda oyun kazanmaya çalışacağız.
Nereden bileyim ben?
Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk elimizde karşınızdayız. Şöyle açtık. Oynamayacak. Şeyde oynamayacak işte. F5 modunda oynamayacak. Sadece ben F5 modunda oynayacağım. Oğlum bir dakika, ben bunu nasıl koyacağım?
Yanmayı gizle. Açmayı gizle.
Yapıyorum ha.
Hareket.
Oh. Aa, camek adam geliyor. Dur, ben blok alacağım.
Bende şu an bir sürü altın altın var yalnız. Ama bu adam yol yapmasını da bilmiyor bak. Bak bari altınlarımı falan at ya. 6 tane altın, 7 tane de demir verdi.
Adama. Aa! Lan yukarıdan başka adam geldi. Kırıldı, kırılmış olabilir.
Hayır hayır. Hadi tut. Tut.
Aldım da oğlum, bu F5 modunda PvP yapmak çok zor.
Ya bu be. Hadi bakalım. Yapacak bir şey yok. Vurmuş boğazım.
Şimdi inkak yol yapacağım.
Bekliyorlar yola.
Camek adamları tut, inkak yol yapacağım.
Nasıl tutayım?
Anan ya. <laughs> İşte bu el çok garip oldu, bir sonraki ele geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci parttan, yani ikinci elde karşınızdayız. Tekrardan F5'e geçiyorum.
Sadece kendin olarak gerçekçi hareket. Oha!
Anan ya.
Sende de öyle. Oha, herkeste de gerçekçi hareketler varmış şu anda.
Biz bunları nasıl kıracağız?
Hiçbir fikrim yok.
Oğlum adamlar her türlü şeyle kaplamış. Bekle. Hiçbir şey alamıyorum ki. Sen adam mı öldürdün?
Evet.
Tamam öldür. Dur.
Kır kanka sen bekle, ben oyalıyorum.
Kırdım mı? Kırdım. Mı? Kıramadım. Lan nasıl kıramadım?
Kırsana şunları onları ya. Tamam oğlum, ben tutuyorum. Stres yapma. Kır şunları hadi.
Oh, kırdım sonunda oğlum, kırması çok zor.
Kill çaldım. <laughs> Aa, çalamamışım.
Yok çalamamışsın.
Ya.
<laughs> Yes I do. Arada FPS oynayan kırıldı <laughs> abi ya. Ne kadar saçma.
Tamam, sıkıntı yok.
Hadi ortaya gidelim. Lütfen yapmayın kanka.
Hayır. <laughs> Hayır ya. Hayır ya.
Bak kanka geçme kanka, oyunu geçme.
Evet arkadaşlar, şimdi direkt şuna geçiyoruz.
Benim
Evet, Canberk'in nasıl inkak yol yaptığını izliyoruz şu anda. <laughs> Üçüncü partta devam ediyoruz.
Oha çok iyi.
Şu an F5'teyim ha ben bu arada.
Oha.
F5'te ben bayağı yol yapıyorum ya.
Ben de gerçekçi hareketler açık ya. Oha çok havalı gözüküyorsun.
Hayır, blok koymadım. Oğlum uçarken Superman gibi oluyor bu arada. Arkadaşlar orada Canberk'in kanalı da açıklama kısmında var. Tamam, atla atla.
Hadi kanka.
3 2. Oha, o kalmış. Manyağa bak.
Bu yolu sonuna kadar yaparsa F5 modunda like atın. Karşıya kadar inkal.
Oha. <laughs> Kimse abone olmayacak.
Kanka sakın FPS'ten çıkma ha, FPS.
Yok yok. F5'ten
Hadi yolu ben yapayım.
Tamam, yolu sen yap. Ben de buradan elmasa yol yapayım.
Devam bitti sıçtık. Adı elleriyle birleştirip topu alıp karşıya atlar abi.
Oha, ortaya almamış kimse.
Kanka çok havalı koşuyorsun. <laughs> Şaka yaptım, hiç havalı koşma.
Tam ortaya bana sal bari. Tamam, 10 tane.
6 tane aldım kanka.
Aa, diğer lan. Diğer tarafta adam var. Kaç kaç kaç.
Mor.
Kaçıyor. Neyse gel.
Mor aldı kanka, mor aldı onu boş ver. Ben 6 tane aldım. Onu set yapayım ben.
Bende 11 tane var. Obsidian olmayacağım ya.
Ben de
Obsidian olsam mı, kazanmak için oynuyoruz. Obsidian olalım.
Bence biz mükemmel pro oyuncu olduğumuz için obsidian gerek yok.
Olmayalım mı?
Olmayalım yani set al, büyüler alırız. Gerçekçi hareketlerle gel bakalım buraya.
Büyü aldım. Görünmezlik ve şey içtim. Hız. Yok, çeviklik miydi?
Bro okey, beni bekle o zaman, ben geliyorum oraya.
Video bayağı iyi oluyor bu arada. Yani eskiden dondurma yerken kafayı bulup alkollü bir şekilde video çekmediğimize göre güzel.
Kırdım.
Helal.
Allah, görünmezliğim açıldı.
Kan geliyor.
Oğlum burada PvP yapmak çok sıkıntı bu arada.
Ha.
Canberk acil yanıma gelmen lazım.
Demedim.
Mavileri kıracağım.
Okey, geliyorum kanka. Kırmak deyince akla. Hemen onun adı gelir.
Canberk, Canberk, Canberk.
Bak şimdi bekle bekle, ben bunlara ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Görünmezleşmem lazım arkadaşlar.
Bu adamlara %100 pro plays, pro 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 plays taktikler.
Mimar yumurtam var. Maviyi şimdi kıracağım.
Pro pro.
Maviyi kırmaya gidiyorum. 16 saniye var.
Tamam kanka, ben de geliyorum. Arkana hiç kırmızı gelmiyor. Oğlum bu ne? Önüne gelen herkes neden beni öldürebiliyor? Abi önüne gelen neden herkes beni kim aldı?
Hayır. Abi sal.
Adam bizim base'e geliyor.
Arkadaşlar salın.
Gel.
Abi salmayın. Salak kendi base'ini açtı. Adam görünmez.
Kanka onunla alakası bile yok. F5 moduna geri dön.
Kırıldık.
Orada değil kanka, burada burada.
Tamam işte orada biliyorum. Görünmezlik işte o yüzden. Sen, gel aynı anda gideceğiz.
Geldim.
Ye. Oh. Hayır bu adamdan. Hadi.
Ölsene öl artık.
Yes, işte bu. <laughs> Sonunda ya. Oldu. Daha fazla bu tarz videolardan gelmesini istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. CanBerk'in kanalı hem i butonunda hem de açıklama kısmında bulunmakta veya yorumlar kısmında da olabilir. Ve görüşürüz.